Direktör konusuna gelelim. Çünkü bugün dernek miydi, kadın dernekleri miydi Buluştular ve orada açıklamalarda bulundu.
Ne dediysek o.
Önemli. Bundan önceki süreçle ilgili de konuştu bu arada. Mourinho'nun gidişiyle ilgili, onunla ilgili de satır aralarından yorumlar yaparız yine. Önemli çünkü hiç daha önce bu kadar net sebepleriyle birlikte bir açıklaması olmamıştı. Kerem Aktürkoğlu açıklamaları da var. Ona da geleceğiz ama asıl hoca konusu. Orada söyledikleri önemli çünkü İsmail Kartal kısmına da değiniyor. Bir şöyle bir cümlesini okuyacağım. Ondan sonra da senden daha detayları isteyeceğim. Çünkü adaylar son olarak kim hocada izleyiciler de merak ediyor. Yeni hocamız yerli olacaksa bunun hakkı İsmail Kartal'dır. Fakat takımda yabancı oyuncusu sayısının çokluğu nedeniyle Avrupa tecrübesi de olan yabancı bir hoca arayışımız sürüyor. Devin Özek birkaç hoca ile iletişim halinde, yakın bir tarihte yeni hocamızı açıklayacağız dedi. Ki biliyoruz Devin Özek sunumlar yapmıştı. Yabancı hoca adayları vardı.
Ne dedim ben sana burada yaptığımız yayınlarda?
Zaten Tedesco haberini burada vermiştik.
Yabancı isimlerle görüşülüyor.
Evet.
Olmazsa İsmail Hoca olacak dedim.
Aynen öyle olacak gibi.
Bugün başkanı ne dedi?
Aynısını söyledi.
Ha, benzerini söyledi. Aynısını söyledi. Artık kelime kelime tabii birebir konuşmamız mümkün değil ama ya zaten en başından beri böyleydi Melike. Yabancı antrenörler, adaylar vardı listede. Kim vardı? Schmidt vardı, olmadı.
Evet.
Başka şimdi isim isim gidelim. Spalletti
DAA'nın haberine göre Fenerbahçe'de yeni teknik direktör kararının Alman asıllı İtalyan teknik direktör Domenico Tedesco'dan yana olması bekleniyor. 39 yaşındaki teknik adamı ön plana çıkaran en önemli özellik ise görev aldığı her kulüpte hücum futbolu oynatması. 4-2-3-1 sistemini benimseyen genç teknik adam sarı lacivertli kulüpte görev almak istediğini Fenerbahçe yönetimine iletti. Hem görev aldığı kulüp takımlarında hem de Belçika milli takımına geliş süreciyle birlikte hızlı netice almış bir isim olarak öne çıkan Tedesco, Belçika milli 16 ay mağlubiyet yüzü görmeyen başarılı teknik adam Euro 2024'te de takımını namağlup gruptan çıkardı. Genç yaşına rağmen tecrübeli kariyerine Erzgebirge AUE'de başlayan genç teknik adam gösterdiği performansla Schalke 04 tarihindeki en genç teknik direktör oldu ve Schalke ile Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale yükseldi. Sonrasında Spartak Moskova'nın tarihindeki en genç teknik direktör oldu. Yeniden Almanya'ya dönen Tedesco, Leipzig'te görev aldığı dönemde takım 11. sıradayken aynı sezon DFB Pokal'ı kazandı ve ligi 4. sırada tamamlayıp Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı elde etmişti. Gösterdiği performansla da Belçika milli takımının en genç teknik direktörü oldu. Belçika milli takımıyla da 2,75 gol ortalaması ile önemli performans elde etti.